Hey Carl, bu lanet olası yer de neresi? Tanrım, ben hangi cehenneme düştüm?
Kimsin oğlum sen?
Sanırım beni Ersin Yekin ışınladı buraya.
Nereden ışınlandılar? Amerika'dan mı? Asker misin sen?
Tanrım, ışınladılar. Ben nereye geldim bilmiyorum açıkçası.
Ulan Ersin Yekin de ışınlıyor ışınlıyor, sonra evimize ışınladı amına koyayım ya.
En son giriş map'inde eski bir asansördeydim. Yoksa sana meraklı değilim biliyorsun aşağılık zenci.
Gidiyorsun musun sen amına koyayım? Hayırdır lan? Kamuflaja bak.
Bana bak, bu bombayı senin o kıçına sokar pimini çekmekte asla tereddüt etmem.
Bombayı sokarım yeter.
Canı cehenneme.
Yeter artık, sakinleş.
Hey pislik, geldiğimiz gibi gitmesini de biliriz.
Ersin zaten kız gönderecek hali yok ya amına koyayım. Senin gibi abazayı göndermiş. Amele. Kaybol lan buradan.
Avradının canı cehenneme. Bir dahakine büyükanneni kutsal suya yatırıp sonra da becermeyi düşünüyorum.
Ben amına koydum, bıçağı kesmiyor. Sende bıçak yok lan tırrek.
Evet var.
Ah amına koyayım.
Lanet olsun Carl, ne oldu sana böyle? Bu Pekin ördeklerini hemen vurup yemeliyim. Abu Dhabi şenliği yapayım.
Lan beyinsiz ne yapıyorsun sen orada? Oğlum kuşlar vurulur lan, yürü lan.
Hey acım ben.
Açmış.
Acımdan ölürüm.
Gel vereceğim sana yemek.
Sabahtan beri bizi burada aç bıraktın seni adi pislik.
Lan çekil lan oradan. Arabayı çizeceksiniz.
Hey bu zenci veletler de kim oluyor?
Lan bizim çocuklar ya, mahallenin çocukları arabayı çizecekler oğlum.
Hemen avradının icabına bakacağım şimdi.
Oha amına koyayım, bombası mı attı?
Kalk şuradan camış.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum namluyla mı uyandırılır amına koyayım ya?
Yemek hazırladım sana, hem de lazanya.
Yemek mi? Tamam tamam, siz sen başla, ben geliyorum ya.
Hadi ama avradının canı cehenneme.
Takla.
Hey millet, şu an mutasyona uğramış crazy kurtlarla kapışıyorum.
Yok. Diğerine de. Oğlum. Takla atamıyor mu lan sen?
Tanrım, bu ne beautiful bir kurt. Alayınızın aklını alacağım.
Oğlum.
Sizi adi tırrekler.
Yukarı yukarı. Yukarı oğlum yukarı. Yukarı.
Avratlarınızın da canı cehenneme. Kiliseye gelip hepinizi kutsal suya yatırmayı da düşünüyorum.
Taklayı göm. Kaç kaç oğlum ya, orada duruyorsun, ateş ediyorlar sana.
Lanet olsun.
Taklayı at ona. Hop. Al sen de TP.